Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Online'da yeni arabaya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni araba eklendi ve arabamız baya mükemmel. Biraz sürdüm. Daha arabayı modifiye yapmadım ama birazdan modifiyesini yapacağım. Arabanın fiyat kısmını öğrenmek isterseniz henüz modifiye yapmadım ama modifiye yaptıktan sonra bakacağız. Eğer sizler de bu aracı almak isterseniz yan yan tarafta fiyatına bakabilirsiniz veya sitesine girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Arabamız nasıl bir şeymiş önce ona bir bakalım. Önce kapılarını bir açalım. Kapıları nasıl açılıyor onu ben de merak ediyorum. Yandan mı açılıyor, üstten mi açılıyor diyecektim. Baktım hayır. Üstten açılmıyor. Biraz içini görelim. İçini bayağı güzel yapmışlar. Öteki arabalara benzer değil. Arabanın içi bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Ve araba dediğim gibi mükemmel hızda. Gerçekten çok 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 hızlı bir araba. Yani gerçekten abartmıyorum yani. Sürdüm. Araba hızlıydı. Kötüyse söylerim abi kötüdür almayın diye. Ama araba gerçekten kötü değil arkadaşlar. Sizler bu arabayı almak isterseniz bence alabilirsiniz. Ama önce bu arabanın modifiyesini izlemeniz lazım. Bakalım nasıl bir modifiye gerçekleştirecek Miko abiniz. Bakar mısınız? Yavaş olarak da bile ne kadar hızlı görüyor musunuz? Daha modifiye yapmadık be. Bakar mısın ne kadar hızlı? Mükemmel abi. Daha modifiyesini yapmadık be. Henüz modifiyesini yapmadık ama bayağı hızlı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet dostlar, şimdi aracımızı burada modifiyesini yapacağız. Önce binelim arabaya. Tuşuna basalım. Evet dostlar, OBEY 10F'yi burada modifiyesini yapacağız. Çok güzel bir modifiye yapmayı düşünüyorum. Umarım modifiyeleri fazladır. Önce bunları hızlı bir şekilde yapalım. Evet dostlar, bumperesini yapalım. Önce hepsine bir bakalım. Hangisi hoşumuza giderse onu yapacağız. Evet, benim hoşuma en sondaki gitti ya da üstte. Evet, şu gitti. Burada egzoz kısmı değil de şunları da yapacağız arkadaşlar. Abart abi, abart. Kalsın öyle, abart. Fullledik abi, daha hızlı gidecek aracımız. Egzozlarını yapıyoruz şu anda. Egzozlara bakalım. Şöyle daha güzel. Böyle kalabilir yani. Farklı bir şekilde yapmanın bir anlamı yok. Şöyle bir bakalım. Şöyle olabilir. Buraları değiştirdik. Şuna bir bakalım. Abi mükemmel bir şey oldu. Bakın şunu değiştirdim. Hiçbir tanesine bakmamıza gerek yok. Tek onu değiştirelim. Çünkü hoşuma gitti. O yüzden aldım onu. Şimdi burada ışıklandırma tabii ki yapacağız. <coughs> Işıklandırma yapacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle arabayı farklı bir renkte yapabiliriz. Bu renkte bırakabiliriz. Çünkü arabanın bu rengi benim hoşuma gitti gerçekten. Arabamız bu renkte olabilir çünkü hoşuma gitti. Şunu yapalım. Tabii ki alt tarafları ışıklandırma yapacağız. Oraya da aynı şekilde yapalım.
Bir alalım. Başka bir şey var mı bakalım. Tamam, en yakın renk budur arkadaşlar buna. Başka bir renk yok galiba yakın. Bir dakika tekrar bakacağım. Aynen, en yakın renk o değilmiş. Şuymuş, tamam. Evet arkadaşlar, buraya bir bakalım. Normalde bunu şeyde satın aldım. Mesela tabela yeri vardı, orada satın aldım. Hani normalde araba böyle camın önünden bakıyorsunuz ya. Ben de onu oradan satın aldım. Ha dedim oradan alayım dedim ve aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir şey yapabiliyorsun. Şimdi Alman bayrağını koymuşlar. Bizim bayrağımızı koysaydınız ya. Almanya'nın niye koyuyorsunuz abiler? Bence bu güzel abi. Bu kalabilir. Tamam. Tabii ki aynaları değiştireceğiz ama nasıl yapalım? Şöyle yapabiliriz aynaları. Bir dakika, siyah yapabilirsiniz. Yani siyah güzel bir renktir bence. Aşağı doğru inelim bakalım. Dediğim gibi renkleri değiştirmeyeceğim ama gold koymuşlar. Kendi şeyi kalsın bence. Ne değiştiriyor? Tekerlekleri mi değiştiriyor? Değiştir. Orege var mı orege? Hemen bir bakalım orege var mı? Orege yok abi. Zaten kendi şeyi güzelmiş. Bunu değiştirmem lazım ama. Böyle yapabiliriz abi. Güzel güzel. Onunla karışımı güzel durdu bence. Şunu değiştirmeyecektik zaten. Roof'a bakacaktık. Roof'ta bir şeyler var mı? Tamam, bunu üstte takabiliriz. Burada var mı? Ne oluyor lan? Göremiyorum. Hı. Böyle yapabiliriz. Direkt paneli değiştiriyor. Nasıl renk yaparsınız diye. Tam kurt da oluyor gördüğünüz gibi. Böyle de olabiliyor. Ve tam kurt yapalım abi. Buraya böyle yaparsak tam kurt oluyor. Olmazsa olmuyormuş. Anladık. Kendi yapıyor lan şu anda. Ne alaka? Oradaki rengi değiştirmemiz gerekiyor tekrar. Çünkü güzel olmadı. Ama bu güzelmiş abi gerçekten. Bu bayağı iyi. Şimdi buradan bir bakalım tekrar. Fazladan aşağı indirmeyelim arabamızı. Bunu da yapalım. Mükemmel.
Şunu zaten yapacaktık. Biraz jantları şey yapabiliriz ya da belki kendi jantları da kalabilir. Kendi jantları güzel ama ben de güzel bir jant takmak isterim aslında buna. Sport jantlardan, kromlardan. Güzel bir jant takabilirim ben buna diye düşünüyorum. Aynen, bu güzelmiş. Bu jantların yani tekerleklerin patlamasını istemiyorsanız bunlardan ekleyebilirsiniz veya drift yapmak isterseniz farklı bir modelini ekleyebiliyorsunuz zaten orada. Drift yapma modeli de var biliyorsunuz orada. Daha yeni eklendi o da. Yani eğer sizler de onu yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi burada şeyi merak ettim abi. Bunun rengine uyumlu bir şey arıyorum da. Heh, dur. Bir dakika. Tamam. Şimdi uyumlu oldu abi. Tamam. Arabamız bitmiştir ama biraz camları karartmamız gerekiyor. Camları kararttıktan sonra araba mükemmel olacak abi. Biraz camları karartacağım. Çok değil. Yok lan. Bu ne lan? Böyle de sanki camı yokmuş gibi görünüyor lan. Şaka gibi. Vallahi. Böyle görünüyor lan. Kalsın böyle o zaman. <laughs> Camı görünmesin. İçeride bizi görmesinler. Şimdi aracımıza dışarı çıkmadan önce biliyorsunuz aracımızı önce burada içeride sürüyoruz. Nasıl bir şey olduğunu önce içeride bakıyoruz. İşte güzel mi dönüyor, kötü mü dönüyor. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Aracı dışarıda sürebiliyoruz. Bildiğiniz üzere içeride denemek daha mantıklı oluyor. Çünkü araba daha güzel gidiyor içeride. Bilginiz olsun. Öteki sefer denerken arabalar karşınıza çıkıyor, sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Çarpıyor falan filan derken bayağı sıkıntı. Bayağı hızlı abi. Vay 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 vay. Mükemmel abi. Bayağı güzel dönüşleri var. Bakın. Bu arabayı sevdim abi. Abo. Sadece gücü arkadan alıyor arkadaşlar. Güzel bir araba gerçekten. Bu arabayı dediğim gibi dışarı çıkartacağız. Önce bir bakalım. Oo, güzel bir şeyler eklemişler içine. Bayağı içi güzelmiş. Arabayı şimdi dışarıda deneyeceğiz. İyi ki dışarıda deneyeceğiz. Çünkü dışarıda hızına bakacağız. Burada hızlı pek mükemmel mi değil mi onu göremiyoruz. Dışarıda sürsek daha güzel görürüz diye düşünüyorum. Önce kendisini göstereyim size gördüğünüz gibi. Abi 40'ı görüyor. Bunu da size söyleyeyim. Rahatlıkla 40'ı görebiliyorsunuz arabayla. Mükemmel. Wow.
<coughs> Özür dilerim. Araba güzel. Arabayı beğendim ben. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Bu arabanın videosu buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aracı da biraz daha hızlı süreyim. Sizler de görün. Eğer bunu satın almak isterseniz bence alabilirsiniz. Öteki arabalardan hızlı olduğu kesin arkadaşlar. Yani önceden gelen arabalardan bence 1000 kat hızlı arkadaşlar. Siz kendiniz keyfiniz bilir. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz tabii ki.